Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bu videoda da sizlere Türkiye'de yolculuğum nasıl geçti, nasıl şarj ettim, nasıl e, Edirne'den Konya Cihanbeyli'ye kadar şarj ederek nasıl gittim sizlere onu çekmeye çalışacağım. Şu anda girişi yaptım, pasaportlarımızı falan verdik, kontrolden geçtik. Sadece biraz sıra var. Artık o da ne bilmiyorum. İlk defa geldiğim için Türkiye'ye. Onu daha sonra öğreniriz. Edirne Valiliğinden lokumumuzu, dezenfektanımızı aldık hediye olarak. O da güzel bir jest. Gerçekten hoşumuza gitti. Vatanımıza geldiğimizi bildik. Burada girişte hemen cami minareleri de gözüküyor. O da güzel. Bunu önceden görmüştüm ama şimdi de önceden televizyondan falan görmüştüm. Şimdi de gözlerimle görmek nasip oldu. Şimdi buradan çıktıktan sonra Edirne Erasta A V M'de yirmi kilometre yaklaşık buraya bir şarj cihazı var. E-şarjın şarj istasyonu var. D C elli kilowatt yanlış hatırlamıyorsam. Oraya gidince de video çekeceğim. İlk defa C C S iki adaptörünü kullanarak orada şarj edeceğim. Ondan sonra yoluma devam edeceğim. Orada biraz yemek de yeriz herhalde. Ondan sonra biraz da dinlendikten sonra yolculuğumuza devam edeceğiz. Evet, orada görüşmek üzere arkadaşlar. Dün akşam yirmi kilometre var demiştim. Edirne'de şarj edeceğim diye. Burada A V M'de A V M'nin otoparkına şarjı yerleştirmişler. Hızlı şarjı da buraya yerleştirmişler. Ben hızlı şarjın burada olacağını hiç tahmin etmiyordum. İlk defa başıma geldi tabii. Bana bir hoş geldin yaptılar ama biz de çok yorgunduk. Otele gittik. Otelde kaldık, dinlendik. Bugün A V M'nin açılışını bekle-, bekledik. Ve şu anda şarja başladım. Dün bayağı yorgun, yorulmuştuk yani. Şu anda şarja başladım. İlk defa Türkiye'de e-şarjda şarja başladım. Burada e, ayrıca bir de kart almamız gerekiyormuş. Kartımız da olmadığı için arayıp e, mail aracılığıyla ödeme yaptım. iki saatlik ödeme yaptım. yüz otuz T L. Sa- tek saat herhalde yetmiş beş T L idi. E, iki saatlik yüz otuz T L ödedim. Şimdi gördüğünüz gibi bir saat kırk dakikada tam ara-, arabayı full dolduruyorum. kırk üç kilowattla. Yani tam e, kapasiteyle kullanabiliyorum. C C S iki e, adaptörümü de taktım. İlk defa kullanıyorum onu da. Hiçbir sorun yok arkadaşlar. Şimdilik şarj ediyoruz. Burada A V M'de biraz dolaşacağız. Bu adam akıllı şarj olduktan sonra bir saat kırk dakika sonra yolculuğumuza İstanbul'a doğru devam edeceğiz.
Gördüğünüz gibi üç bin yüz yirmi kilometre yaptım. Norveç'ten bu zamana kadar, buraya kadar, Edirne'ye kadar. Şu anda üç yüz elli altı volt yüz yirmi üç amper iki yüz iki kilometre hızla şarj oluyor. İyi yani, hiçbir sorun yok. Size biraz da dışarıyı gezdireyim. Ben de ilk defa gördüm. Biraz karanlık ama ışık yok. Hızlı şarjın hiç yoktan A V M'nin içinde olması çok saçma, saçma olmuş. CHAdeMO C C S iki A C var. A C'den yirmi iki kilowatt'a kadar alabiliyoruz herhalde. Şuradan gördüğünüz gibi benim C C S ikiyi de taktım buraya. Sorunsuz bir şekilde çalışıyor. <clears throat> Burada da ZES'in var. Bunlar normal. A V M'lerin içinde, kapalı parkların içinde aslında böyle yirmi iki kilowatt'a kadar normal şarj olur. A C şarj. ZES'in şarjlarını da ilk defa Türkiye'ye geldim. İlk defa gördüm. ZES'in şarjlarının da tasarımları güzelmiş. Tekrar diğer şarj istasyonlarında görüşürüz. Şu anda Marmara Otoyolu'ndan geçiyorum.
Om en kilometer, ta avkjøringen til høyre.
Tayak adında e-şarjda kırk beş kilowatt C C S iki varmış. Orada bir, bir saat şarj edeceğim. Gebze'ye aslında çok dikkatli gitsem yetişiyordum. Ama e, riske atmak istemedim. İstanbul'dan geçeceğim ne de olsa. O yüzden Tayak adında bir, bir saat şarj edeceğim e-şarjda. Ondan sonra yoluma devam edeceğim.
Ta avkjøringen til høyre.
Ondan sonra bir de Gebze'de şarj ederim. Orada ZES'in yüz kilowatt şarjı var. Orası daha hızlı. Onu da ilk defa e, göreceğim nasıl şarj ediyoruz. Burada yine e-şarjda bir, bir saat dediğim gibi şarj edip yoluma devam edeceğim. Bu arada Marmara Otoyolu ilk defa geçiyorum bildiğiniz gibi. Çok güzelmiş. Gerçekten çok güzel yapmışlar yani kalite olarak. Almanya'da bile ben böyle otoyol görmedim. Kusursuz, çok süper otoyol olmuş gerçekten. Üçüncü köprüden de geçmek nasip olacak bu arada. Arabada Gebze'deki ZES'in şarjı e, kayıtlı. Şu anda eksi dört oldu oraya gidecek olsam. Telefonda da burası kayıtlı. Çünkü arabanın interneti burada çekmiyor. Dün girince bir süre çekti. Dedim herhalde artık Türkiye'de çekiyor. Türkiye'de de çekiyor. Sevin, sevinmiştim.
Om seks hundre meter, hold til høyre ved veiskillet.
Ama belli bir zaman sonra artık gitti. Şu anda Yavuz Sultan Selim Köprüsü'ne giriyoruz. İlk defa geçiyorum. Gerçekten çok ihtişamlı, çok güzel bir köprüymüş.
Marmara Otoyolu'nda e, araba beni yanlış yere götürdü. O yüzden e, e-şarjda değil yirmi iki kilowattlık bir e, Z E S'in şarjında şarj ettim. Aşağıya yazarım, yerini hatırlamıyorum şimdi. Bir, bir böyle park yerinin içinde bir tane Z E S'in şarjı varmış. Tip iki yirmi iki kilowatt A C. Orada şarj ettim. Biraz buraya rahat gideyim diye. Az bir şarj ettim orada yarım saat kadar. Ondan sonra yolculuğa çıktım tekrar. Orada video çekecektim, unuttum. Orada da park yeri kapalıymış. İkinci bir sorun orada da yaşadım aslında. İçeride bekçi varmış. Bekçiyi açtırdım. Bekçi sağ olsun e, bariyeri açtı. Girdim, şarja başlattım. Şarj istasyonu Allah'tan çalışıyormuş. Şimdi bakalım yüz kilometre, e, seksen kilometrelik yolumuz kaldı. yüz kilowatt hızla şarj edeceğiz. Bolu Highway'deyim. E, Elmalı'da burada dinlenme tesislerinde Z E S varmış. yüz kilowatt. Şimdi burada şarj ediyorum. Buradan önce Oksijen e, e, diye bir yer vardı dinlenme tesisleri gene. İsmini e, Oksijen Osman Gazi Köprüsü'nün hemen dibinde, İstanbul'un çıkışında, Marmara Otoyolu'nun e, bitişinde. Ama maalesef orada bir düzensizlik vardı. Şarj yirmi kilovata düşüyordu, altmışa çıkıyordu, hemen geri beş kilovata kadar düşüyordu. Orada bir iki yüz kilometre bayağı bir zaman harcadım. Bir iki yüz kilometre şarj ettim. Buraya yetişecek kadar. Şimdi buraya rahat geldik yüz kilometre menzille. E şimdi burada full dolduracağım. Ankara Etimesgut'ta e, ya, ya hatırladığım kadarıyla Etimesgut'taydı. Onu da navigasyona yazdım telefona. Size hatta şöyle göstereyim. C C S adaptörünü kullanıyorum gene. Burada çok güzel hız geliyor. Şurada gördüğünüz gibi burada hızım altmış dokuz yetmiş beş kilowatt arası değişiyor. Çok güzel. Daha geleli yarım saat olmadı. yüzde altmış altı şarj aldım. İlk defa düzenli Edirne'deki A V M'deki kapalı olması hariç orada da güzel şarj almıştım. E-şarjda. kırk beş kilovata kadardı. kırk üç kırk beş arası düzenli bir şarj almıştım. Şimdi Ankara'daki şarja da bakayım neredeydi.
Burada Pülükşehir'den e, baktığım zaman e-şarjın Aytemiz Yeni Mahalle'deymiş. E, Etimesgut'u hatırlıyorum. Hayır, Etimesgut'ta da vardı herhalde de orada sadece yirmi beş kilowatt D C var. Ama e, burada gördüğünüz gibi Aytemiz Yeni Mahalle'de kırk beş kilowatt'a kadar e-şarjın hızlı şarjı var. Burada e, biraz iyice doldurduktan sonra orada da geri kalan yolculuğuma yetecek kadar ya da biraz da fazla doldururum. Çünkü gittiğim yerde ilçe, orada hiçbir şarjı yok. Orada sadece trifaz kullanacağım herhalde. Biraz evden biraz trifazla idare edeceğim. Konya'da var e-şarjın yirmi iki kilowatt falan. Orada alışveriş falan yaparken şarj ederiz. Evet arkadaşlar, planlarım bu. Şimdi şükür e, burada güzel şarj ediyorum. Buraya da alışmaya başladım. Yolculuk biraz uzun sürdü. Çok fena bayram trafiği var. Bayramdan bir gün önce bu videoyu çekiyorum. Arife günü. İstanbul çıkışında bile iki saat oyalandım. Marmara Otoyolu'ndan geçmeme rağmen çıkışında gene çok fena trafik vardı. Şu ana kadar ne kadar kilometre yapmışım? üç bin altı yüz elli iki kilometre yaptım. Daha Bolu'dayım. Şu anda altmış bir kilowatt hızla şarj ediyor. iki yüz on beş kilometre hız. Kilometre kazanmışım. iki yüz yetmiş beş kilometre hızla şarj ediyor. kırk dakika sonra yüzde yüz şarj oluyor. Bir otuz dakika sonra herhalde buradan ayrılırım. Böyle arkadaşlar, Ankara'da tekrar görüşürüz. Şimdilik biz biraz daha burada dolaşacağız yarım saat kadar da. Ondan sonra yola revan oluruz. Böylelikle Cihanbeyli'ye ve Konya'ya gelmiş oldum. Şimdi bu videonun sonunu e, yaklaşık yirmi üç gün sonra çekiyorum. Tabi geldik bayram falan derken bu sonunu çekmek nasip olmadı. Biraz daha yolda biraz problem yaşayınca video çekmeye de vaktim olmadı. Çok da yorul-, yorulmuştum. Şimdi bu videoyu sonlandırmak için bir burada video çekeyim dedim. Aslında yirmi üç gün oldu Türkiye'ye geleli. Bolu Highway'de bataryamı neredeyse yüzde yüz doldurdum ve onunla, o şarjla Ankara Yeni Mahalle'ye kadar e-şarjın hızlı şarjı, Aytemiz'de bir hızlı şarjı var. Oraya kadar gittim. Yolda orada e-şarjın ödemesini falan da yolda ayarladım. Ve orada da bir buçuk saat şarj ettim. Onunla Cihanbeyli'ye, kendi memleketime geldim. Memleketime geldiğimde yaklaşık tam hatırlamıyorum ama herhalde yüz altmış kilometre falan bir menzilim kalmıştı. Çok rahat bir şekilde gece beşte, Arife günü beşte geldim. Şükür bir sorun olmadı. Ve babamın evde arabayı yedi sekiz kilometre saat hızla Baktım on altı amperlik şey varmış, sigorta varmış. Bayağı enerji çekebiliyordum ama normal duvar prizi olduğu için fazla enerji çekmek istemedim. Oradan bir yedi sekiz kilometre hızla bana yetiyor zaten buralarda fazla kullanmadığım için. Orada şarj ettim. Şimdi de Konya'dayım. Burada kendi evimdeyim. Burada siteden de bir ara kablosu getirmiştim. yirmi beş metrelik bir ara kablosuyla burada da altı yedi kilometre ile şarj ediyorum. Yani hiçbir sorun olmadı. Buralara alıştık. E-şarjdan kartımı aldım. Zes'ten kartımı almadım ama Zes'in aplikasyonu daha kullanışlı bu arada. Zes'in düzeni biraz daha güzel. Ama e-şarjda kart olmadığı zaman bir e, link atıyorlar mailden. O linke girip ödeme yapıyoruz. Ve o ödeme yaptıktan sonra telefon açıp aktif hale getiriyoruz şarj istasyonunun yanındayken. O biraz e, bu devirde biraz e, tahmin etmediğim bir şeydi. Hiç öyle tahmin etmedim. Dedim kredi kartıyla ya da bir mesaj atarak falan direkt kesin şarj ediyoruzdur. Yani çok da araştırmadım. Biraz da benim suçum. Yalnız bir sorun olmadı. O, o konuda bir sorun yaşamadık. Sorun işte şarj cihazlarının düzenli çalışmaması falan. Şimdi burada size bir şarj videosu da çekeceğim Konya'da. Konya'da bayağı bir üç dört yerde şarj, şarj cihazları var. Hem Zes'in hem e-şarjın. Ama e-şarjın ki şu anda devre dışı. Ama dediğim gibi burada fazla kilometre yapmadığım için burada normal sitenin e, duvar prizinden çektiğim altı yedi kilometrelik şarj bana yetiyor. Yaklaşık iki buçuk üç günde kalan bataryamı dolduruyor. Cihanbeyli'ye bile gidip gelsem iki yüz kilometre yakıyorum ve burada gelen kalan bataryamı tekrar doldurabiliyorum. Evet arkadaşlar, böylelikle bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda ve diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Videoyu beğenir ve paylaşırsanız arkadaş, arkadaşlarınızla da çok memnun olurum. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.